Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce de tanıtımını yaptığımız Mars Colony projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Kısaca Mars Colony hakkında şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha önce Harmony ağında bir NFT koleksiyonu çıkardılar ve oradan güzel kazançlar elde edilmiş arkadaşlar. Güzel hacimler de elde edilmiş. Şu anda aynı proje Polygon ağında çıktı ve güzel hacimler elde ettiklerini belirtebiliriz. NFT'leri NFTK üzerinden satılıyor arkadaşlar. Şu anda Floor 35 Matic'te. Fakat ilerleyen günlerde bunun çıkacağını görebiliriz. Çünkü çok az miktar satıldığında 67-70'lere çıkıyor arkadaşlar floor ve gerçekten güzel rakamlar. Toplam volümü de bu kısımdan görebiliyorsunuz ve bu kısımdan NFT alıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi Mars Colony'nin Web3 için toplum oluşturan bir metaverse olduğunu bizlere belirtiyorlar. Proje içerisinde yerleşimci oluyoruz. Yani arazi talep ederek orada bir arazi sahibi oluyoruz. Yine bunları birbirlerine bağlayarak tesisler inşa ediyoruz arkadaşlar. Ve Web3'ü doya doya yaşayacağımızı bizlere belirtiyorlar. Bunlara ek olarak mini oyunlar bulunuyor. Birazdan o mini oyunları sizlere belirteceğim. Gördüğünüz gibi yine ortakları arasında Harmony, NFTK ve Polygon Studio gibi ortaklar bulunuyor. Gerçekten bu şirketler de büyük şirketler. Proje içerisine girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar ve buradan kazandığımız token Colony token oluyor. Gördüğünüz gibi landlerimiz bulunuyor ve bu landlerden Colony token kazanıyoruz. Günlük olarak belirli sabit gelirler veriyor bu landler bize ve bu Colony tokenları ister satıyoruz istersek de oyun içinde değerlendirebiliyoruz. Bu kısımda oyun içi mini oyunlar bulunuyor. Birazdan sizlerle bu kısmı da oynayacağız arkadaşlar. Yine snapshot kısmına geldiğimizde burada liquidity fiyatlarını ya da NFT mint fiyatlarını vesaire bizlere belirtmişler. Ve yine gördüğünüz gibi birazdan sizlerle oynayacağımız mini oyunların burada bir tanıtımı gerçekleşmiş. Yani baz istasyonu görevleri vesaire bulunacak. Bunlar kodlama vesaire içeriyor arkadaşlar. Yani mini oyun olarak değerlendirebiliriz aslında. Klavye ile oynanacak oyunlar da bulunuyor arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş geliştireceklerini bizlere belirtiyorlar. Bu mini oyunu oynamak için avatar sahibi olmamız gerekiyor ve avatar fiyatları da gerçekten uygun. İstersek oyunun token'ıyla direkt olarak avatarı da mint edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye görevler bulunuyor. Tabi bu görevlerin zorlukları arttıkça kazandığımız gelirler de artıyor arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi mining görevleri bulunuyor. Bu mining görevlerini normal klavye ile oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısımda NFT'mizi seçtikten sonra mining görevine gidiyoruz arkadaşlar ve burada WASD Tuşlarıyla bu kaynak madenciliği görevini yapabiliyoruz ve burada topladığımız kaynaklarla gelirler elde edebiliyoruz. Saldırılar olabileceğini vesaire de bizlere belirtmişler ve burada fightlardan win oranımız vesaire yazıyor ve gördüğünüz gibi burada WASD şeklinde oynanışı bizlere gösteriyorlar arkadaşlar. Avatarlarla bu oyunların oynanacağını sizlere belirtmiştik. Şu anda bir avatar çekilişi düzenleniyor ve burada avatarları nasıl elde edeceğimizi vesaire bizlere anlatmışlar arkadaşlar. Gerçekten çok basit aslında avatarları elde etme. İsterseniz market üzerinden, isterseniz de oyun içinden kazandığınız tokenlarla bu avatarları basabiliyorsunuz arkadaşlar ve uygun maliyette de olduklarını belirtebiliriz. Ve avatar çekilişlerini şu anda sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki görevleri yapanlara bir avatar çekilişi düzenliyorlar ve dilerseniz siz de bu avatar çekilişine katılabilir ve bedava bir şekilde gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz sizlerle bir mini oyunları gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi bende şu an avatar bulunuyor ve Code Challenge oyununa gireceğim şimdi sizlerle. Gördüğünüz gibi yine start kısmından girdiğimizde bizden imza onayı istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya çeşitli yazılar yazarak bu kod işlemlerini tamamlıyoruz arkadaşlar. Keyifli olduğunu da belirtebilirim sizlere. Şu anda hala tamamlayabilmiş değilim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir adet token kazandık arkadaşlar ve XP kazandık. Bu XP'lerle de karakterlerimizi vesaire geliştirebiliyoruz. Yine bu kısımdan ödülümüzü talep edebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısma bastığımızda oyuna başlayabiliyoruz. Medium kısmı seçeceğim bu sefer. Bu kısımda yine bizden bir imza onayı istiyor. Yani bu kısmı çözemediğimi sizlere belirtebilirim. Ya buradan muhtemelen kelimeleri vesaire bulacağız. Gördüğünüz gibi ilk kelimeyi buldum. Yine ikinci kelimeyi buldum. Ve son oyunumuz olan Mining Mission oyununa geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kısımda da bizi böyle bir ekran karşılıyor. NFT'miz gördüğünüz gibi buradan hareket ettirebiliyoruz WASD tuşuyla. Kaynak madencilerini böyle arıyorsunuz arkadaşlar. Hani kaynak bulduğunuz zaman da çeşitli gelirler elde edebiliyorsunuz. Oynanışı da gerçekten basit olduğunu belirtebiliriz ve yukarıda bir sayaç bulunuyor. Toplam hareket etme sayacı da bulunuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerek diyebiliriz aslında. Gördüğünüz gibi bu şekilde WASD kısmıyla bu kısımda da kaynak arayabiliyoruz ve gelirler elde edebiliyoruz. Yine F kısmına bastığımızda burada çevredeki şeyleri bizlere denetliyor ve eğer kaynak varsa bizi uyarıyor arkadaşlar. Yine oyunun tokenomik kısmına baktığımızda toplamda 21.000 adet NFT arazisi bulunacak arkadaşlar. Ve para birimi talep etme kısmında Matic kullanıyorlar ve buna ek olarak şu anda %50'lik bir indirim bulunuyor ve 210 Matic'e bu NFT'lere sahip olabiliyorsunuz. Fakat markette şu an floor'un daha düşük olduğunu belirtebiliriz arkadaşlar. Yine burada tokenomikle ilgili vesaire bizlere bir bilgi vermişler. White paper'ını vesaire uzun uzun sizlerle incelemeyeceğim. Çünkü ilk videoda onları detaylı olarak incelemiştik arkadaşlar. Şu an daha fazla güncelleme hakkında üzerinde durdum. Son olarak belirtmek isterim, bir avatar çekilişleri düzenleniyor ve bu avatar çekilişine katılıp bedava bir şekilde avatar sahibi olabilirsiniz ve oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. Yine land kısmında da göstermek isterim arkadaşlar. Base geliştirme vesaire bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada build kısmına girdiğinizde NFT'nizin günde ne kadar token kazandırdığı vesaire de sizlere burada belirtiliyor. Yine build kısmından bu NFT'leri geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun token'ı ile oluyor bunların hepsi. Ve gördüğünüz gibi ben de şu an 278 adet token birikmiş ve istersem bunların hepsini geliştirebiliyorum arkadaşlar. Benim proje için sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Genel olarak güzel bir proje, uzun vadeli bir proje olduğunu da sizlere belirtebilirim. Tabi yine her videoda belirttiğimiz gibi anlattıklarımızın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.